İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, İyilerin küçük gizli kahramanı İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Evet, başlıyoruz. Hazır. Başla.
<laughs> İşte bu. <laughs>
Mehmet 11, Elif 19.
<laughs> Bir şey mi dedin Ali?
Mehmet 11, Elif 19.
Ama ben daha yeni öğreniyorum.
Şaka yapıyoruz Mehmet. Gayet iyisin.
Oyun daha bitmedi arkadaşlar. Hadi devam.
Patron, bize yeni fotokopi makinesi mi aldın? Yaşasın! <laughs>
<laughs> Almadım Azmi, ben yaptım. <laughs>
Bir gün bizim için de icatlar yapacağını biliyordum patron.
Ne demek istiyorsun Azmi?
Ay. Hep muhafızlarla mücadele etmek için icatlar yapıyordun. Sonunda ofisimiz için de bir icat yapmışsın.
Aslında Azmi, bunu da muhafızlarla mücadele etmek için yaptım.
<laughs> O zaman bu sıradan bir fotokopi makinesi değil.
Tabii ki değil Azmi. Dinle. Geçen yine dersteyiz.
Hı?
Evet çocuklar. Mimar Sinan'ın kalfalık döneminde yaptığı caminin adını kim biliyor? Hasan?
Süleymaniye Camii öğretmenim.
Aferin Hasan. Doğru. Cami etrafındaki yapılarla beraber Süleymaniye Külliyesi'ni oluşturur. Evet Hamiyet?
Öğretmenim, Süleymaniye De orada.
Evet Hamiyet. Üstelik kütüphane yazma eser bakımından dünyadaki en önemli kütüphaneler arasında.
Bir kütüphane ne kadar önemli olabilir ki? Peh.
Bir şey mi dedin Gürgen?
Bu kütüphane neden bu kadar önemli öğretmenim?
Çünkü içinde Türk İslam kültürünün çok önemli eserleri var. Bazıları dünyada tek. Örneğin İbn Sina'nın gerçek el yazmaları orada.
Çok pahalı kitaplar var yani.
Hiçbir kitabın değeri parayla ölçülemez Gürgen. Ama Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki eserlere paha biçmek imkansız.
Böylece yeni hedefimizi bulmuş oldum Azmi.
Kütüphane mi?
Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi. <laughs>
Peki ya fotokopi makinesi ne işe yarayacak?
Bu sıradan bir fotokopi makinesi değil Azmi. Bu Atar Kopi 300.
Hı?
Bu makineyle istediğin kitabın birebir kopyasını basabiliyorsun. O değerli kitapları kendi bastığımız sahteleriyle değiştireceğiz.
Bu sayede kitapların çalındığını kimse anlamaz.
<laughs> Ayrıca bu makine bizi muhafızlardan da koruyacak.
O nasıl olacak patron?
Ortasındaki deliği görüyor musun? Buradan tenis topları fırlatabiliyor. Böylece İstanbul muhafızları yanımıza yaklaşamayacak. <laughs>
Ve maçın kazananı Elif.
Tebrik ederim, güzel maçtı.
Bence de. Bir ara tekrarlayalım.
Bakıyorum ben yokken de çok eğleniyorsunuz.
<laughs> Çok güzel bir maçtı. Keşke izleyebilseydin.
Bunu hazırlamam gerekiyordu.
Kutuda ne var?
Kitaplar. Kütüphanesi olmayan okullara kütüphane kurulabilmesi için.
Nasıl yani?
Kardeş okullar çalışması diye bir şey var. Artık okumadığın kitaplarını o okullara bağışlayabiliyorsun.
Aa, benim de okuyup bitirdiğim kitaplarım var. Onları verebilir miyim?
Tabii ki.
Ben de katılmak istiyorum.
Ben de.
Zeynep, biz gelene kadar burada bekle, tamam mı?
Ha, yine yalnız kaldım.
Sen duvara geç Azmi.
Duvara mı? Neden patron?
İcadımı denememiz lazım.
Ama şey...
Aması yok Azmi. Hadi. Ha? Ne oldu bu makineye şimdi?
Patron. Patron.
Dur Azmi. Görmüyor musun? Meşgulüm.
Hı? Patron, galiba sorunu çözdüm.
Sorunu çözmüşmüş.
Hı?
Bak hala çalışmıyor.
Hı?
Ay! <laughs> Azmi!
Biz geldik Zeynep.
Yaşasın, bir sürü kitap getirmişsiniz.
Şimdilik içeri bırakalım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba Koca Çınar.
Elinizdekiler nedir?
Kitaplar. İhtiyaç sahibi okullara bağışlamaya karar verdik.
Aferin çocuklar. Çok güzel bir davranış. Olamaz.
Yine Gürgen ve Azmi.
Evet çocuklar, şu an aldığım bir habere göre Süleymaniye Kütüphanesi'ne girerken görülmüşler.
Hemen gitmeliyiz. Orası çok kıymetli kitaplarla dolu.
Hadi vakit kaybetmeyelim.
Size güveniyorum çocuklar.
Patron, kitaplar nerede?
Bilmiyorum Azmi ama birazdan buluruz.
<laughs> Bu kez İstanbul Muhafızları bize engel olamayacak. <laughs>
Hiç şüphen olmasın Azmi. Bu kez kazanan biz olacağız. <laughs> Biz çıkınca sokaklarda kimsecikler kalmaz. Ama bu Elif Zeynep Mehmet Ali bir türlü yalnız kalmaz.
Olsun bak patron, dört bidon oynasınlar badminton. Bu nasıl bir monoton? İspiyon, ispiyon.
Yenilmeyiz biz artık çak Azmi. Elimizde atar kopi 300 varken çok zengin olacağız bak inan Azmi. Tarihi yazmaları okuturken yenilmeyiz biz artık çak Azmi. Elimizde atar kopi 300 varken çok zengin olacağız bak inan Azmi. Tarihi yazmaları okuturken. Burası Azmi.
Hı? Kitaplar nerede?
Hı?
İçerideki odalarda saklı olmalı. Hadi. Hadi Azmi, hadi.
Keşke bir kere olsun bana yardım etsen.
Burası yazma eser bakımından dünyanın en önemli kütüphaneleri arasındaymış. 70 bin cilt kadar yazma eser ve 120 bin kadar basma eser varmış.
Yazma eser ne demek?
Bilgisayarların veya daktilonun olmadığı dönemlerde kitaplar elle yazılıyormuş. Böyle yazılan eserlere yazma eser deniyor.
Bu yüzden burası çok önemli bir yer. Çoğu eserin bir başka örneği yok.
Gürgen ve Azmi'yi hemen bulmalıyız.
Kitapların burada olması gerekiyordu.
Ben kitap göremiyorum patron.
Ben de göremiyorum Azmi. Hadi gel başka odalara da bakalım.
Bu tarafta.
Saklan Azmi, saklan.
Emredersin patron. Hop. Ay.
Neredeler?
Belki de çoktan gittiler.
Hadi kitapları kontrol edelim, anlarız.
Burada akıllı depolama sistemleri kullanılmış.
Akıllı depolama mı?
Bu özel raflar kitapları korumak için yapılmış.
Uzay mekiği gibi.
Bu sistem sayesinde kitapların düzenlemesi ve sayımı çok kolaylaşmış. Tehlike anında hemen kapanıp kitapları koruma altına alıyormuş.
Yangın gibi mi?
Evet Ali, üstelik odadaki ısı ve nem de kontrol altında tutuluyormuş.
İnsanlar buradan mı kitap alıyor?
Aslında tüm kitapların dijital kopyaları var. Araştırma yapmak isteyenler onlardan faydalanıyor.
Böylece kitap asılları korunuyor.
<laughs>
Gürgen!
Hep söylerim. Bu Zeynep çok zeki kızdır diye.
Teşekkür ederim.
Zeynep!
Ay, bir an kafam karıştı.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
O kitaplar bizim olacak. Kaçsanız iyi edersiniz.
Bu kitaplara zarar veremezsin Zeynep.
Sayenizde kitapların yerini öğrendik. Sizden de kurtulduk mu tamamdır. <laughs>
Nasıl olacakmış o?
Şimdi görürsünüz.
Hazır mısın Azmi?
Hazırım patron.
Başla. Sağ, sağ, biraz sola.
Bu da ne?
Tenis topu bunlar.
Düzgün nişan alsana şaşkın.
Elif, raketler.
<laughs> Tabii ya.
Koş Azmi, koş.
Makineyi kullanalım.
Ay, ay, durun, yapmayın. Ay,
Haberi patron.
koş Azmi, koş.
Ve kazanan İstanbul Muhafızları.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan. Aman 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 da çekecek çile.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var. Hem topa tutup hem yazmaları çalıp üstüne bizden kurtulacaksın.
Sen bu rüyadan Süleymaniye Kütüphanesi'nde uyanacaksın.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var.
Gürgen.
Ne var?
Yetti mi?
Ne yetti mi?
Atar kopi.
Yetmedi.
60, 70, 80, 90, 100. Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var.
Aman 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 ah, Gürgen Sultan aman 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 da çekecek çilen var.
Teşekkür ederim çocuklar. Gürgen ve Azmi'ye yine engel oldunuz.
Üstelik çok güzel bir kütüphane keşfettik.
Kitaplarla dolu bir gün geçirdik.
Hadi o zaman kitap okuyarak sonlandıralım.
Bak Azmi, yeni icadım.
Bu kez hedefimiz neresi patron?
Bu kez hedef medef yok. Bunu senin için yaptım. Çay yapar 5000.
Benim için mi?
Hadi demli bir çay yap da içelim.
<laughs> Emredersin patron.
Sevindi çocuk.